Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Wot Bilitiz'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında ben bu oyunu çok çekmek isterim yani video olarak. Oyunu seviyorum da ama telefondan oynadığım için aslında çok da zevk vermiyor telefondan. Bilgisayar oynasam ama yüzde doksan yani günde bir video atarım en az. Zaten <laughs> bizde boş olduğum zaman en az iki üç video atıyorum. Kısa tutuyorum çünkü günde birden fazla video atıyorum o yüzden. Şimdi arkadaşlar E, telefonda oynayacağız. Bugün Carro kırk beş T tankı ile oynayacağız. Büyük ihtimalle kanalda bunun videosu yok. Hem tanıtım amaçlı bir video yapacağım hem de Carro kırk beş T tankı ile böyle bir tadım yapacağız. Carro kırk beş T tankı arkadaşlar dört şarjörden oluşuyor. E, tankın dört tane mermisi var. Mermileri kendisi otomatik olarak dolduruyor. Hani işte şey elli B'deki gibi düşünmeyin. A M X elli B'deki gibi. Hani dördünü boşalttıktan sonra bir anda hepsini doldurma değil. dört merminin bir tanesini atın. üç mermi kalıyor ya. Heh. Dördüncü mermi tank kendisi dolduruyor. Yani dört mermi atmanız gerekmiyor. Zaten oynarken de göreceksiniz. Şimdi Carro kırk beş T tankımız ile sadece rating maçları atacağız bugün. Şöyle bismillah diyerekten başlayalım. Umarım sesim çok bastırmıyordur. Umarım oyunun sesi iyidir. Oyun sesi çok kısık. Çok fazla olmasını da istemiyorum. Evet, mermi geçiş aralığımız üç buçuk saniye. Çok fazla bir saniye. Ama yapacak bir şey yok abi. üç buçuk saniye çok fazla aslında ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Kalite gene gitti ya. Kalite bayağı düştü. Hoppala hocam, ne yapıyorsunuz? Ben gitmem sol tarafa. Ben sol tarafı sevmiyorum ya. Sol taraf e, hiç hoşnut gelmiyor bana. Renault var abi. B Z yetmiş beş orada. T yüz var, okey. Şimdi sağ tarafa geçenler buradan bir atış yapabilirsem çok memnun olurum. Ah be. Adam uyanık bak, adam aşağıdan geçti, adam uyanık. Da buraya atış falan girebiliyor. Flank yapabiliyorlar yani. O yüzden buraya zorlamayacağım. Sol tarafa bakalım. Sol taraf ne durumda hocam? O B J'miz var. O B J dokuz yüz yedi tankı da çok güzel. Bende bir ara var, vardı bende bir aralar ama sattım. Başka? Carro kırk beşte rakipte de var. Evet. Rakip bayağı bir agresif oynuyor şu anda. elli B tankımız var. Çıkar mı? Çıkmaz. elli B'yi göremiyoruz. O B J buradan görükmüyor. Hadi be. Az daha sabredelim arkadaşlar. Az sonra zaten yayılırlar bu taraflara. elli B belki şuradan çıkabilir. Biraz bekleyelim.
Sheridan. Bakın dediğim gibi oldu, evet. Abi o atış nereye gitti? Gözünü seveyim. Bir de bana açıklasın ya. Bir atış yaptık. Bana vuracak bir tane daha. Kaçtım. Hiç beklemeyeceğim. Arkadaşlar dördüncü mermiyi atmayın. Çünkü yirmi saniye bekleme süreniz var. Yani dördüncü mermiyi attıktan sonra yirmi saniye bekleyebilirseniz atın. Ama D P M'iniz çok aşırı düzeyde düşer. Sheridan tank, Sheridan ne yapıyorsun lan? Hoppala altmış T P geliyor. Hocam bize bir yardım. Bir destek eli uzatın bize. Karro'yu buradan girsem mi diye düşünüyorum. Spot yedim büyük ihtimalle ama girmek istemiyorum ya. Beyler yardım. Çok güzelsin. T elli yediyi çekebilirim. Bu tanka şimdi küfür edeceğim bak ha. Yapma lan. Çok güzel. Bir atışta yaptım, tamam. Tamam, elli yediyi çektik abi. Karro canı az, karro canı az, karroyu alırız. altmış T P pası varsa basar. Bana bakıyor. Geri çekiliyoruz abisi. Bak inatçıya bak. Ne oldu? Ne oldu, ne oldu? Sen inat değil mi? Gel buraya gel. Heh. Ha oğlum ha. Ee, ne oldu? Önde o tank varken gelip bana vuruyorsun oğlum. Ya sen kaşındın oğlum. Aha o birden kaşındı, tamam. Ya abi işte seni R yaparlar. Adam bak önde B Z yetmiş beş var. Geliyor bana vurmaya çalışıyor. Sen kimsin lan? Bütün mermiyi boşaltacağım bu arada arkadaşlar. Hiç umurumda değil. Ya çık. Güzel. Bir atış da yapalım. Ve ilk maçtan gerçekten güzel bir hasar çıkardık. Evet. Bakalım ne kadar hasar vurmuşuz. Güzel güzel. Kar kırk beş T tankı sarıyor ya. Evet, ilk maçtan üç bin dört yüz seksen yedi hasar ve birincilik madalyamız. yüz on yedi bin kredi. Tabi o eksiye düşüyor. doksan yedi bin var şu an. Güzel. Ayarlama daha yeni başladı. Bunu geç. Evet. Bir maç daha girelim. Kar kırk beş de güzel. Güzel. Alınabilir bir tank yani. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Tank bir tık yavaş. Yavaş. Hatta bir tıktan fazla yavaş. D P M'i iyi değil. D P M konusunda hiçbir şey beklemeyin bu tanktan abi.
Ama tank genel şey olarak hani o oynaması keyifli. Sizi böyle çok sor-, soruna sıkıntıya sokmayacak birisi tank olarak. Ve altmış T P'nin met tarafında ne işi var? Lan şimdi fark ettim. Bizde nasıl dokuz tane, pardon dokuz demişim. altı tane ağır tank var lan. Hiç mi T D oynayan birisi denk gelmez? Hiç mi Med oynayan denk gelmez? Light oynayan denk gelmez. Rakipte Med var, Light var. Pardon Med var, T D var abi. Bizde bir T D eksik. T D de çok önemli değil bence. Ağır tanklar falan daha önemli bana göre. Evet. Şimdi burada bir bakalım. dört bin beş bu taraftan geliyor gibi. Buradan çıkan olursa direkt zink yap abi. Direkt. Bak burada biraz çoğunluk fazla. Burada öne gidelim. Çünkü medim yani. Önde olmam gerekiyor. Rakip bu arada çok saçma bir şekilde niye soldan gitmiş? O B J yedi yüz elli iki geldi. Bir atış yaptım, hemen geri kaçıyorum. Çünkü mermi geç aralığı daha kısa süre. Mermisini boşalttı. Gram umurumda değil diyecektim. Şey varmış. M yok. Sıkıntı. Hiç uğraşmayacağım onunla. Ya da uğraşabilirim. Niye uğraşmayacağım? Atış borcum var. Gel lan buraya. Hoppala. Bu yamuk bence bu, söyleyeyim ben ha. Bu top yamuk bence. Tamam güzel. dört bin beşi aradan çıkardık abi. Medlerde çok bir deliş yok arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim. Tamam, Type yetmiş bir öne geçmiş. Biz de bir adım öne geçelim. Güzel. Şu çalda pusan yoktur inşallah. Burada pusan birisi var mı? Ah be, mermi olmadan vurdum. Type yetmiş bir umarım basarsın. Şimdi E yüz yukarı doğru çıkacak. O yüzden ben şöyle gideyim. Bana bakacak. Vazgeçti. Çok güzel. Tamam. E yüzü aldık abi. Arkadan yüz yirmi geliyor. yüz yirmiye dikkat. Öl artık. Ölmesi lazım yoksa ben öleceğim. Bunu atmak zorundayım yoksa ben öleceğim. Uf tamam. Şimdi ver yirmi saniye bekleyeceğiz abi. Bu kötü yanı var işte, bunu diyordum ben size.
Şöyle bir uzaklaşayım. V Z yüz on dörde oynayacağım çünkü o yüzden. Hoppa, yapma. Yapma yapma. Hayır hayır hayır. Yaptım ama öleceğim. Evet. Ah be. Tüh. Yapacak bir şey yok abi, güzel. En azından ama yeneriz inşallah. Değil mi? Takım. Aman diyeyim ha. İki kişi kalmış, biz dört kişiyiz ha. Tamam, güzel, yendik. Şimdi tabi yetmiş bir onu aldı. Bu E yetmiş beş de bunu alır. İzleyelim abi. Hadi oğlum alırsın. Oğlum sektirmeye çalışma, vur gitsin ya. Öyle vurma ha. Tamam, iyi vurdu, güzel. yüz hasar. Oo, yüz doksan bir güzel. Şunu vurun. Tam E yetmiş yaşındaki boşa sıkacakmış gibi tip var adamın. <laughs> Heh, tamam. Güzel. Ay. İlk elin, pardon, iki elin ikisi de win. Güzel. iki bin sekiz yüz. Güzel. Birincilik var mı? İkincilik. Tamam. Şu ödülleri bir alalım. Sadece iki el attık. Bayağı bir ödül verdi oyun. dört bin dört yüz altınım var. Bu altını ben biriktiriyorum çünkü Smasher tankını alacağım. Smasher. Smasher tank güzel bu arada ya. Seviye yedinin sevilen tanklarından bir tanesi kendisi. Bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor lan broş? Bu ne işe yarıyormuş lan hakikaten de? Üçten biri mi? Tövbe estağfurullah. Ne diyor hocam bu? Ne diyor oğlum? Bu ne işe yarıyor? Ha. beş bin. Mesela bende iki bin yedi yüz tane daha olsa demek ki bu tankı alabileceğim ha. F V iki yüz bir gerçi ben bunu almam. yedi seviye tankı ben ne yapayım? Güzelmiş. Şekli varmış yani, boş bir şey değilmiş. Şunu bir ver bize. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şimdilik görüşmek üzere. Tank videoları gelir büyük ihtimalle ya. Yani bundan sonra atarım büyük ihtimalle. Evet, hoşça kalın. Bay bay.